Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi olmadığını belirterek haydi gelin başlayalım. Merhaba kripto meraklıları. Bugün sizinle Ripple'ın neden böylesine büyük bir yükseliş yaşadığını konuşacağız. Özellikle fiyatın 2018'deki tüm zamanlar rekoru olan 3.40 dolara yaklaşması gerçekten herkesi heyecanlandırıyor. Öyleyse gelin hem teknik hem de temel faktörleri gözden geçirerek bu rallinin perde arkasına bakalım. Şu anda Ripple yaklaşık olarak 3.19 dolardan işlem görüyor. Son 24 saatte yaklaşık %5'lik bir düşüş var. Fakat haftalık bazda baktığımızda karşımıza %36'lık bir yükseliş çıkıyor. CoinMarketCap verilerine göre Ripple 3. sırada yer alıyor ve toplam piyasa değeri şu an 183 milyar dolar seviyelerinde. Ripple Ocak 2018'de arkadaşlar 3.4 dolarlık bir rekora ulaşmıştı. Şu an bu yeni seviyeye çok yaklaşmış durumdayız ve yeni bir zirve yapma potansiyeli de gündemde. Bir diğer önemli nokta Ripple ağında gerçekleşen yüksek değerli işlemler, yani 100 bin dolar ve üzeri. Bunların sayısı ciddi düzeyde arttı. Santiment verilerine göre sadece 8 saat içinde 100 bin dolardan büyük 2365 işlem gerçekleşti. Bu da balina aktivitesi olarak adlandırdığımız büyük miktarlarda coin alıp satan yatırımcıların aktif olduğu anlamına geliyor. Bu arada kısaca bir teknik terim açıklarsak arkadaşlar, balina kripto piyasasında çok büyük miktarda varlık tutan, yaptığı alım satımlarla piyasayı etkileyebilen yatırımcılar ve kurumlardır. Tabi sadece balinalar değil, aynı zamanda küçük yatırımcılar da Ripple'a ilgi duyuyor. Son 2 ayda 500 binden fazla yeni cüzdan oluşturuldu. Bu da kullanıcı tabanının genişlediğine ve benimsenmenin arttığını işaret ediyor. Siyaset tarafında da önemli gelişmeler var. Trump'ın başkanlık dönemine geri dönülmesiyle birlikte Ripple topluluğu olası düzenleyici iyileştirmelerden umutlu. Özellikle SEC Başkanı Gary Gensler'ın koltuğundan ayrılacağına dair beklentiler sektörde Ripple lehine bir rüzgar estiriyor arkadaşlar. Ripple şu anda 3.20 dolar seviyelerinde olsa da arkadaşlar 3.4 dolarlık eski zirve en büyük engel konumunda. Bu direnç aşılırsa yeni rekorlara yelken açması işten bile değil. Hem teknik hem de temel veriler bir araya geldiğinde Ripple'ın gümbür gümbür bir çıkış yapabileceğine dair işaretler görüyoruz. Bu arada Bitcoin'e baktığımızda da karşımıza %4'lük bir 24 saatlik yükseliş çıkıyor. 104.300 seviyesindeyiz arkadaşlar. Haftalık büyüme oranımız ise %9.20. Yani piyasadaki genel hava Litecoin ETF beklentileri ve kurumsal oyuncuların ilgisiyle giderek iyileşiyor. Bugün Ripple'ın 2018 rekoruna gerçekten yaklaşması sadece bir tesadüf olarak değerlendirilmemeli. Yüksek işlem hacimleri, yeni cüzdan artışı ve olası düzenleyici gelişmeler Ripple'ın başlattığı ivmeyi destekliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaten gördüğünüz üzere 7 günlük fiyat değişimine baktığımızda %9, %4, %36 çok ciddi yükselişler karşımıza çıkıyor. Tabii 1 saatlik fiyat değişimine bakarak da şunu düşünebiliriz. Küçük bir hatırlatma da yapmak istiyorum. 3 gün sonra Donald Trump başa geçecek. Herkes Trump başa geçeceğinden dolayı coinlerin fiyatı iyicene fırlayacak diyor. Fakat genellikle artık günümüzde şöyle bir şey oluşmaya başladı. Eğer piyasadaki şeyler her türlü yükselecek yükselecek şeklindeyse genellikle günü geldiğinde düşüşle karşı karşıya kalıyoruz. Ben sadece burada size bir beklenti olarak söylüyorum. Bence Donald Trump'ın başa gelmesinden önce bir yükseliş ivmesiyle herkes alıma koşacak. Fakat Donald Trump başa geldikten sonra ciddi bir düşüş karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum. Yani Bitcoin'in 95 binli, 90 binli seviyelere düşmesini görürsek o kadar bence korkmamak gerekiyor. Ben sadece bunu tabii ki bir öngörü olarak söylüyorum. Kesin böyle olacak diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Çünkü piyasada ne olup biteceğini bilemeyiz.
Böylelikle doğru noktadan alıp doğru noktadan satmayı öğrenmeye başlarsak arkadaşlar gerçekten kazanç elde etmeye başlarız. Tabii şunu tercih etmemiz de mümkün. Bir ihtimal çok yükselecek, bir ihtimal çok düşecek şeklinde ise belki de para biriminizi Tether'da tutmak daha mantıklı da olabilir. Çünkü illa değer kazanıp kaybetmekle kendimizi dengesiz bir ortama sokmaktansa biraz ortam düzeldikten sonra yükselişi beklemek daha makul olabilir. Çünkü Trump başa geçtikten sonra gerçekten yükseleceğini biliyoruz bu coinlerin fiyatlarının. Fakat ne kadar yükselecek ve nereden nereye yükselecek, bunlar ayrı mevzular. Zaten baktığımızda CoinMarketCap'te 57 korku ve açgözlük endeksini görüyoruz. Alternative sitesine baktığımızda ise arkadaşlar karşımıza 75 puan çıkıyor. Bu gerçekten heyecan verici seviyeler diyebiliriz. Tabii tüm bunlardan bahsettikten sonra ön satış projelerimizden bahsetmeden olmaz. Neden olmaz? Çünkü Wall Street Pepe arkadaşlar 50 milyon doları artık aştı. Ve karşımızda son 29 gün 19 saat 51 dakika. APY'miz %25. Artık son şansımız ve ilerleyen vadede artık bu coin'i ön satış olarak alabilmeniz mümkün değil. Çünkü ön satış bitmek üzere arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir meblağ karşımızda var. Bu arada anlık olarak da Pepe Unchained'e baktığımızda arkadaşlar %20'lik bir haftalık yükseliş olduğunu görüyoruz. Tabi baştan sona incelemeye çalıştığımızda bu ön satış projelerinin genel olarak kaçınılmazları var. Dikkat ederseniz arkadaşlar lansman fiyatından sonra çok ciddi bir yükseliş olmuştu. Fakat sonrasında hızlı bir düşüş de gördük. Fakat yine de şu an 40 milyon dolarlık bir market hacmine sahibiz. Ve bu çok büyük bir şey. Neden diye sorarsanız 730. en büyük kripto para birimi şu an piyasa değeri olarak karşımıza CoinMarketCap'te Pepe Unchained duruyor. Yani esasında arkadaşlar şu an baktığımızda şöyle aşağı iniyorum. Yaklaşık olarak 700. falan en büyük kripto para birimlerinden birisi oluyor VP. Toplamış olduğu 50 milyon dolar gerçekten devasa bir miktar. Bunu size şundan dolayı söylüyorum. Daha piyasaya giriş yapmadan bu kadar büyümüş bir coin ön satış sonrasında da ciddi yükselişlere sahip olabilir. Fakat şunda da dikkatli olmanızda fayda var. Ön satış projeleri ciddi riskler de içerir. Bunları size bir arada göstermeye çalışıyorum. Az önce hatırlarsanız Pepe'nin yani Pepe Unchained'in önce 7x yaptığını sonrasında da ciddi değer kaybettiğini gördüğümüzü gösterdim. Yani buna benzer şeyler ön satış projelerinde olabiliyor. Başlangıçta erkenden alım yapıyorlar. Sonra lansman sonrasında hızlıca satmaya çalışıyorlar ki garanti kar elde etmeye çalışıyorlar. Fakat topluluk odaklı coinler eğer ilerleyen vadede daha da büyümeyi başarabilirlerse işte o zaman inanılmaz coinler karşımıza çıkar. Tabii Solaxy'den bahsetmeden de olmaz çünkü 11 milyona ulaşmak üzereyiz. Bir gün 19 saat içerisinde fiyat artışı gerçekleşecek. Dünyanın ilk Solana katman ikisi olarak kendini tanıtıyor arkadaşlar bu proje. Bunu daha önceden bahsettiğim için çok uzatmayacağım. Esasında burada olayımız kripto alsat işlemlerindeki tıkanıklıkları ve verimsizlikleri düzenlemek üzerine kurulu. 322'lik bir APY söz konusu. Ve karşınıza en çok ilgi çekecek projemiz şu an bu olması gerekiyor. Mind of Pepe arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız daha sadece 2 milyon dolara yakın bir para toplamış bir ön satış projesinden bahsediyoruz. Staking kısmına baktığımızda karşımıza 996'lık bir APY çıkıyor. Yani gerçekten ciddi bir meblağ. Bu coin'in de ilerleyen dönemlerde 10 milyon, 20 milyon gibi seviyelere ulaştığını görebiliriz.
İşte öyle bir durum olması halinde erken alıcılar gerçekten ciddi avantajlar elde edebilir lansman sonrasında. Çünkü bu coin globalde paylaşılıyor arkadaşlar. Şu an zaten Telegram sayfalarına baktığımızda da 910 tane aboneyi şimdiden edindiğini görüyoruz. CoinSalt test sonucuna baktığımızda karşımıza hiçbir risk çıkmıyor. Ve kısaca tokenomiğini de inceleyelim. 25 ön satış, 20 pazarlama, 15 ödül, 30 geliştirme, 10 da borsaya ayrılmış durumda. Yani mümkün olduğunca dengeli bir düzen oluşturulmuş arkadaşlar. Bu da ilgi çekici bir şey. Arkadaşlar, videomuz 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde sonlanıyor. Peki sizin kripto piyasasına dair öngörüleriniz ne şekilde? Lütfen bunu yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. İncelememizi istediğiniz coinler varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.